Evet, doğum gününüz kutlu olsun.
Çok teşekkürler.
Kaç olduk?
otuz üç oldum. Yani otuz ikiyi doldurdum diyelim, otuz üç oldum.
Peki geçen yıllar size neler kattı diyelim. Yani yirmiler neler kattı, otuzlar neler katacak diyelim.
Ya yirmiler aslında çok güzel bir, bir zemin hazırladı hayatımda. Ben öyle görüyorum. İyisiyle kötüsüyle çok şey öğretti. Bence her, her yıl tecrübeleniyoruz. Ee, yaptığımız iyiliklerden de hatalardan da ders alıyoruz bana kalırsa. O yüzden e, benim için e, her sene çok daha verimli geçiyor, öyle söyleyebilirim. Tabii öğrenmek ve değişmek isteyen için yani.
Ki otuzlar neler katacak?
otuzlar. Bilmiyorum, daha ilerisini bilmiyorum. Şu an aslında böyle yirmilerin sonları gibi hissediyorum. Hiç otuzlara girmiş gibi hissetmiyorum ama e, bakalım artık otuz beş otuz altıda bunu daha derinden hissederim diye düşünüyorum.
O zaman konuşalım.
<laughs> Aynen öyle.
Peki size başladı, hayırlı olsun diyelim.
Evet, çok teşekkür ederim.
Ee, set neler söylemek istersiniz? Karakteriniz Nisa.
Evet, Nisan çok heyecan verici. E, açıkçası tabii ki siz de biliyorsunuz. E, karakter işte şarkı söylüyor, bir şarkıcılık serüveni olacaktı aynı zamanda. Biz bunu aslında teaser'da çok belli ettiğimiz için bunu açıklayabilirim. Benim için çok heyecan verici çünkü bir şekilde sizin de bildiğiniz, niye gülüyorsunuz ya? <laughs> Kulaktan kulağa konuşmayın, konsantrasyon bozuluyor. <laughs> e, benim böyle hani çok profesyonel olmadan deneyimlediğim bir yolculuktu aslında ama şimdi bu biraz da karakterin ete kemiğe büründüğü bir hal olunca e tabii çalışmam gerekiyor. Sevgili Metin Özülkü ile çalışıyoruz. E, işte karakterin kendi e, varlığını yarat, yaratım sürecinde başka türlü aslında sancılar çekerken bir de e, iyi şarkılar, doğru şarkılar ve iyi okumayla ilgili de bir serüvene girdim. Benim için bir challenge diyebilirim. Umarım izleyici e, dinlerken hem karakteri benimser hem de duyduğu şarkılar, benim sesim onların aslında hoşuna gider. Benim temennim o.
Siz peki tatmin oldunuz mu sesinizden?
Ya çok iddialı olmadığım için aslında oldum, biliyor musunuz? <laughs> Yani açıkça bunu söyleyebilirim. Çünkü e, hiçbir zaman bir şeyin e, en iyisini yaparım, yapıyorum iddiasında hiçbir zaman olmadım. E, zaten şarkıyla ilgili, şarkıcılıkla ilgili olan kısımda daha önceki röportajlarımda ne kadar büyük konuşmuşum ki başıma geldi diyorum bir yandan. E, ama keyifliymiş. E, doğru şarkı olunca neden olmasınmış diyelim.
Son olarak müzikten son sorum. Ee, oyunculuğun yanına bir de müzisyenlik, belki bir albüm, hobi ya da gerçekten
Oo. E, albüm yapma konusunda e, hiç öyle bir e, kesin bir şey söyleyemem. Hiç öyle bir şey görmüyor ve hissetmiyorum açıkçası. Çok dürüst bir şekilde söyleyeyim ama sana şimdi böyle söyledim. Kesin iki sene sonra albüm çıkıyor derim.
kesinlikle <laughs> olabilir.
Ben ne söylersem <laughs> tersi çıkıyor çünkü. E, yani korktuğum, bir, kaçtığım bir şey olduğu için aslında bence başıma geliyor bir yandan da. Ama hobi olarak neden olmasın? Tabii ki ben bunun üstüne gitmek çok isterim. Metin abiyle vakit geçiriyor olmak çok eğlenceli ve heyecan verici. Aslında öyle bir sürece bu işin dışında e, devam ediyor olmak dansla beraber müthiş bir şey olur tabii ki.
Çağatay Bey'e dönmek istiyorum. Nasıl bir partner?
Valla çok naif, çok kibar, E, çok yetenekli tabii ki söylememe gerek yok bence. Sadece biz daha tam olarak sahneleri beraber çekme timingiyle ilgili çok fazla vakit geçiremedik daha. Ama e, birkaç günlük olan setimizde e, gayet güzel. Setimizin diğer oyuncuları da çok güzel. Bence iyi bir sinerji yakalayacağız gibi hissediyorum. Umarım seyirciye geçer. Umarım hikaye güzel bir şekilde e, aktarılır. Çünkü biliyorsunuz her şey dahil bir paket bu. E, ama şimdilik her şey çok yolunda. Her şey çok güzel.
Son olarak da güzel giden bir kariyer.
Öyle mi? Çok teşekkür ederim.
Ee, yanına bir aşk taçlandırsak mümkün mü? Var mı böyle bir beklenti?
Beklenti yok diyelim. Çok teşekkür ederim.
Doğum gününüzde özel bir hediye geldi mi Demet Hanım?
Sizi üşütmeyeyim. Efendim?
Yani de- özel bir hediye geldi mi? Biz bilmiyoruzdur belki.
Ya çok güzel çiçekler aldım. Benim için yeterli. Öyle özel bir hediye beklentim yok ama gelmedi desem. <laughs> Hayır, çok çiçekler çok güzeldi.
<laughs>
Peki, çok teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim. Ne olur kusura bakmayın, biraz titreyerek oldu.
Doğum gününüz tekrardan kutlu olsun. Estağfurullah. Bugün benim de doğum günüm.
Gerçekten mi?